Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Sizlerle sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu size hazırlamış olduğum Karagöz üzerinde anlatacağım. Haydi başlayalım. Türkçemizde bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. Buna çok anlamlılık denir. Haydi bu anlamlara bakalım. Yan anlam. Şehrin göbeğinde oturuyorlar. Buradaki göbeğinde sözcüğü cümleye yan anlamlılık katmıştır. Gerçek anlam. Bir kelimenin akla ilk gelen anlamına gerçek anlam denir. Hacivat'ın burnu kaşındı. Mecaz anlam. Bir kelimenin ilgi veya benzetme sonucunda gerçek anlamından uzaklaşarak farklı bir anlamda kullanılmasına denir. Ayakkabının burnu yırtıldı. Gerçekte ayakkabının burnu olmadığına göre bu cümle mecaz anlamlıdır. Eş sesli. Kaz yedik, toprağı kazdık. Burada kaz iki anlamda kullanılmıştır. Birincisi hayvan olan kaz, ikincisi toprağı kazmak. Terim anlam. Bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konu ile ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan kelimelere terim denir. Oyunun ikinci perdesi başladı. Buradaki perde sözcüğü bir tiyatro terimi olarak kullanılmıştır. Zıt anlam. Ak akça kara gün içindir. Ak ve kara sözcükleri zıt anlamlıdır. Nicel ve nitel. Nicel, bugün mavi tişört giydim. Nitel, bugün çok sevinçliyim. Nicel anlam beş duyu organımızla algılayabildiğimiz, nitel ise beş duyu organımızla algılayamadığımız. Eş anlam. Bugün sınav yani imtihan var. Sınav ve imtihan sözcükleri eş anlamlıdır. Yakın anlam. Acı, hüzün, dilek, arzu. Acı ve hüzün kavramları birbirine çok yakın kavramlardır. Fakat eş anlamlı değillerdir. Dilek ve arzu sözcükleri de birbirine çok yakın anlamlı kavramlardır. Fakat eş anlamlı değillerdir. Deyimler. Eteklere tutuşmak, kulağına küpe olmak, göz gezdirmek, atasözleri. Az veren candan, çok veren maldan. Aç ne yemez, tok ne demez. Az söyle, çok dinle. Evet arkadaşlar, günlük yaşantımızda deyimler ve atasözleri sıkça kullanırız. Fakat bazen bunları fark etmeyiz. Haydi şimdi Karagöz ve Hacivat oyunumuzu izleyelim. Merhaba Hacı Cavcav. Oo merhaba merhaba. Dükkanıma hoş geldin Karagöz'üm. Sefalar getirdin. Yo, bir şey getirdiğim yok.
Şimdi sen gelmeye gitmeyi bırak da bana bir şey ikram etmeyecek misin? Aman Karagöz'üm, sen şaşırdın mı? Ramazan'dan haberin yok mu? Var var. Şimdi yolda gördüm, evine gidiyordu. Bırak Ramazan'ı be adam. Bana bir şey ikram etmeyecek misin? Yanlış anladın Karagöz'üm. O Ramazan değil, şu on bir ayın sultanı Ramazan. Hani oruç tutuyoruz ya. Ne ısmarlayayım oruçken sana? Bildim bildim. O Ramazan öyle desene. Ha ha ha. Hayırdır Karagöz'üm? Niye yüzünde çiçek açtı? Saçmalama be adam. Bahçe miyim ben yüzümde çiçek açsın? Öyle demek istemedim Karagöz'üm. Yüzünde bir gülümseme oldu diye dedim. Doğru de o zaman. Dinle beni. Diyorum ki şu dededen kalma davulu çıkarayım. Çıkar tabii Karagöz'üm, çal şöyle de Ramazan'ı hissedelim, neşelenelim. Delirtme be adam. Benim olan davulu çalıp hırsızlık mı yapayım? Yine yanlış anladın beni Karagöz'üm. Şimdi tepelerim seni kara üzüm. Tamam tamam dinliyorum, anlat. Şöyle diyorum. İlk günden davulumu gümbürdeteyim ki Ramazan şenlensin. Oh tabii Karagöz'üm, gümbürdet. Şimdiden ellerini dert görmesin. Be adam, ellerimin gözü mü var ki görsün görmesin? Eh be Karagöz'üm, şu Türkçe adasına bir göz at. Eline sağlık demek istedim. Şöyle salla tokmağı davula demek istedim. Adam adam, delirtme beni. Tokmağı salıncak mı kuracağım şimdi? Yok Karagöz'üm. Sus be adam sus, dinle. Yarım kaldı uykusu. Sardı bahşiş korkusu. Mahalleli pencereden başıma boşalttı su.